Evet arkadaşlar, şimdi ben size sunumlarınızı nasıl e, yükleyeceksiniz yetki size verildiği zaman onu göstermek istiyorum. Yetkiyi aldığınızda şu alt tarafta eylemler adında mavi bir nokta içerisinde bir artı göreceksiniz. Buraya tıklıyorsunuz. Ortadaki seçeneği seçiyorsunuz. Bir sunum yükle. Bir sunum yükle dediğiniz zaman karşınıza bu pencere geliyor. Buradan dosyanızı seçiyorsunuz. Şuradan dosyalara göz at diyorum. Gelen pencerede ben kendi dosyamı seçiyorum. Ee, mesela buradan Boolean cebiri ile alakalı veya daha küçük bir dosya seçeyim. Şurada lojik kapılarla ilgili bir dosya var. Bunu seçiyorum. Bu bir P D F dosyası olabilir, Word dosyası olabilir ya da bir prezentasyon dosyası olabilir. Bunu seçiyorum, aç diyorum. Bunu yüklemesi için de şuradaki yükleye tıklıyorum ve bunu yüklüyor. Yüklemesi ve dosyayı dönüştürmesi biraz zaman alabilir. Biraz bekliyoruz. Bittiği zaman, bittiği zaman altmış sekiz sayfaymış. Sayfamız karşımıza geliyor ve şu aşağıdan da oklara tıklayarak dosyamızın içerisinde ilerleyebiliyoruz. Bu kadar. Teşekkür ediyorum.